Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, futbol oynuyoruz. Ya bağlantıyla ne sorun? Yok oynamıyorum ben ya. Yok oynamıyorum ya. Heh. Allah'ım yarabbim ya. Ne internette sorun varmış şaka ya. Ya. Normalde canlı yayın çekecektim ama çekemedim. Özür dilerim. Pardon. Annemlerden ses geliyor olabilir, özür dilerim. Milli mi seçebiliyorsunuz? Anam bunu sadece. İyi o zaman ben milliyetçi olarak Türkiye'yi seçeyim. Ya da Portekiz'i seçerim. Portekiz güzel seçerim. Arda Güler falan vardır şimdi bunda değil mi? Lan bu zaten bende var. Bu kim lan? Yusuf Yazıcı mı? Beyler normalde ben kendi kadrom gibi hazırlarım. Hazırlamasına da İlle bunlar kendisi ayar ayarlamalıymış. Ama ben bunun yerini değiştirebilir miyim? Ben bunun herhalde yerini değiştir. Ha. Bu kim? Pardon. Ana bu adam Ajax'ta mı oynuyor? Değişik. Hmm. Kale seksen dokuzluk. doksan birlik var. Ee, güven. Ama bende doksan ikilik var hocam. Hadi maça girelim. Hadi. Allah'ım inşallah girer ya. Arkadaşlar beni hemen elli abone yapın da şeyler gelsin. Artık, değil mi? Canlı yayınlar gelsin yani. elli abone olayım. elli abone olunca hemen canlı yayın geliyor. iki bin yedi yüz otuzluğa düşmüş benim kolektif gücüm. Tamam her şey böyle. Tamam. Az dur ama ben bir dost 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 G F mi? Kanka ooo Kenan Yıldız. Ben Kenan Yıldız'ı koyarım. Yani. Başka bir şey de koymam. Aslında şunu da çok koyasım yoktu ama. Neyse. Ben bunu teknik direktörünü az bir dakika. Ee, dizil bireysel tane.
Hadi be kanka sen de şey yap. Beyler bu arada Kenan nerede oynuyor? Juven, Juventus'ta da burada. Juventus'u koymamışlar herhalde. He, Juventus Lego, logosunu değişik yapmışlar. Heh, girdik maça en sonunda en, yani. Bir zahmet girelim. Hadi be gir sen de oğlum. Ne kadar oyalandın. Birleşik Arap. Arap mı? Arap'la oynuyoruz. İyi. İyi, Arap'la oynuyoruz. Arap'ı yenelim de yok. Arap iyi. Benim Hakan Çalhanoğlu burada. Kenan Yıldız burada. Hakan Çalhanoğlu. Ahmet Kaplan. Abdülkerim Bardak. Lan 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 lan. Aman dikkat. Ahtapot musun? Örümcek misin be Mert? Arkadaşlar İzlanda maçını izlediniz mi? dört iki yendik. Çok mutluyum. Hakan Çalhanoğlu. Barış Alper Yılmaz yerine Barış Yılmaz yazmışlar. En sinir olduğum bir şey ya. Kenan Yıldız. Kenan, Kenan, Kenan top aldı. Kenan gidiyor. Pas, pas. Pas geçersiz oldu. Ay ana. Hakan Çalhanoğlu. Merih Demirel'ler. Anam. Anam. Ay ondan, ondan çıktı. Bana ne, verin tacımı. Son anda ondan çıktı. Heh. Barış Yılmaz. Barış Yılmaz. Barış Yılmaz oynayamadı. Aa, Ahmet Kaplacan. Hop hop hop. Ya hocam. Yani ona da faul vermezsin. Senin mi? Böyle. Lan koş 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 oğlum koş. Şimdi, ay. Oğlum bunların kolektif gücü cidden iki bin beş yüz mü? Merih Demir. Demir Yıldırım Demir. Hakan Oğlum ben bunlara gol atmalıyım. Pardon arkadaşlar, annem çağırıyor da. Ama ben gitmeyeceğim. Aman dikkat ya. Ama Türkiye maçlarında bizim spikeri hatırlıyorsunuz mu? Ne güzeldi. Arkadaşlar pardon. Tamam, kaldığımız yerden başlayalım. Az bir dakika. Ee, kornerden gol yemedik. Haberiniz olsun. Ya oğlum bu şeylerde hep oluyor böyle. Hmm. Merih, Merih. Merih kaptı topu. Verdi Kerem Aktürkoğlu'ya. Harry Potter'a yani. Harry Potter. Kenan. Harry Potter da Kenan'a verdi. Ama Merih Demiral. Hayır. Neyse. Stoperimiz Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı ne yapıyorsun oğlum? Aha çıktı Abdülkerim. Karşıya. Ana. Yuh daha neler ya. Ab- Oğlum ben bunların bir ayağına kayısam. Ne olur? En fazla ne olur? Size diyorum. Abdülkadir uyanalım. Merih'e bak be. Beyler internet çok kasıyor nedense. Herhalde. He, bizim burada şey oluyor. Tadilat oluyor da. İnternetle ilgili bir sorunlar var. O yüzden yapamıyorum. O yüzden kasıyor. Yani. Canlı yayının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi elli abone. elli abone yapın beni. Hadi bir elli abone olalım cidden ya. Ben de canlı yayın atmayı çok seviyorum. Seven bir insanım. Eskiden TikTok'umda atıyordum. Arkadaşlar on iki abone olmuşuz. Daha dokuz aboneydik. Bak bir günde üç abone olduk yani. Şey yap, şey de yaparız ya. Oha yani sana da. Ben ne diyeyim daha ya. Cenk dokuzsun hem e, forvette oynayabiliyor hem de hücum, hücumda oynayabiliyor. Yani adam kuvvetli diyeyim. Allah be.
Kardeşim sesleniyor, özür dilerim. Arkadaşlar yetmiş dokuzluk adam atmış ya. Yani bu kadar mal olmayın.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Tövbe tövbe. Bak. Hemen zıpla. Zıpla, Arda Güler'e ver. Arda Güler. Yo! Ya ama bu Hakan nere? Hakan Çalhanoğlu. Hakan, Hakan, Hakan. Mert Günok. Ay senin ben atacağın yerin. Ay ben yerim. Kanka nereye atıyorsun? altmış altıncı dakikadayız. Nereye atıyorsun? Gözünü seveyim be abi. Hop hop hop. Ay senin ben. Onu satayım. Oha ya. Arda Güler de toplan. Ya hocam ama topa değil ya o. Of. Kaçlık adam ya? Söyle. Beyler ben bunu şikayet edeceğim ha. yetmiş sekizlik bir yıldızlık adam atamaz bunu. İmkansız. İmkansız. Kolektif gücü hem iki bin beş yüz yetmiş iki. Hem de şey yani ya. Ama ben bunu golü. Bence bunun Aga. Hayır. Bu vuruş, bu vuruş kesinlikle böyle olmamalı. Robert. Kanka bak yetmiş dokuzluk yine bir yıldızlık. Adamda hile var. Adamda hile var. Vallahi hile var ya. üç atamazlar. üç atamazlar yani. Ay senin ben. İyi lan o zaman. Ben de o zaman oynuyorum lan. Yani en sonunda. Bana vermeli. Hay Abdül. Hakan Çalhanoğlu. Defans işte. Defans. Merih Demiral, Demir Şimşek. Merih. Merih kafa. Arda, Arda. Arda, ah be Arda. Ahmetcan Kaplan. Sıkıyorsa beni de yani oğlum.
Ya hocam çelme taktı.
Four added.
O da gol olsaydı yani. Evet. Hemen. Aga ben ben de mi? Lan bunun ayağına kaymak. Bu üç atamaz bunu. üç atamaz hayatta. üç nasıl atıyor yani bu Arabik Suri? Arabik Suri. Yani nasıl atıyor lan o?
And did I hear
Bu arada arkadaşlar ee, videomuz bitmiştir.
each other breakfast in bed? Sounds up forever. You're Roma than Paris. You're pretty I must be dreaming, baby.
Son olarak şunu alalım.
How did
Ama şey gelecek, short, short videosu gelecek.
I You're a golden child.
Bununla alakalı değil ama. Bye.